Herkese merhabalar. Bugün beş Nisan Pazartesi. Hafta sonu yasaklarında evden çıkamadım çünkü çok büyük bir fırtına vardı İzmir'de. Bu sebepten ötürü de ben de biraz evde dinlenmek istedim. Şu anda bütün malzemeleri aldığım taban çıtalarının üzerine koydum. Çünkü yere pütür çekeceğim. Komple şöyle göstereyim. Hiç yer kalmadı diyebilirim ara- araçta. Şöyle bir şey. Neredeyiz biz şu anda? Şöyle aşağı inerek size bir yer göstereyim. Biz de buradan sürünerek malzemelerin altından gidiyoruz. Çok felaket bir şey. Pütürü çekmek istedim çünkü yalıtım çok önemli. Pütürü genelde aracın altından atıyorlarmış. Hani bunun çok bir faydası olacağını söylemediler ama ben yine de atmak istiyorum. Ne olur ne olmaz diye. Zemini zaten kauçuk almıştım ben, alüminyumlu. iki buçuk santim. Bu da olsun, neden olmasın. Dyson aldım bir tane. Şöyle bir şey. Şimdi bir tane de rulomuz var. Daha önce bu ruloyu kullanmıştım zaten zeminde. Antipas çekerek. Onu bir tane sünger aldım. Şunu taktım şu anda. Şöyle. Bununla tekrar çekeceğim. Evet, yaklaşık bir saat kadar sürdü yine pütürümü attım. Şu anda bitti zaten. Kurumasını bekliyorum. Kuruduktan sonra şuradaki çıtaları zemine Dyson'la yapıştıracağım. Şu anda zemindeki çıtaları yerleştirdim. Ee, bir alıştırma yapıyorum. Şuralarında mesela şöyle yükseklikler vardı. Tam yanaşsın diye, bu da sıfır yere yapışsın diye köşelerini biraz kestim. Şimdi ölçümlerimi yapıyorum. Yapıştırıcımızı bu şekilde sürerek sonra ters çevirip direkt zemine yapıştıracağız. Evet, ilkini yapıştırdım. Hayırlı olsun diyelim. Evet, çok da güzel tuttu zaten şu an. Sırayla gideceğim böyle. Yine şurada yükseklikler var. Bu yükseklikleri şuralardan keserek bunun sıfır değmesini sağlıyorum zemine.
Yapıştırmaların çoğunu yaptım. Şöyle göstereyim. Her birinin üstüne bir malzeme koydum böyle. Şunla paletler, paletleri söktüm ağırlık yapsın diye. İşte koyduk. Şimdi akşam ufak tefek şuradaki parçaları koyacağım. Ondan sonra yarın büyük ihtimal yalıtım malzememi döşeyeceğim. Ve Hornor tarafına giderek su kontrplağını alacağım. Zemini koyacağım artık. Üzerine hemen su tanklarımı koyacağım. O şekilde devam edeceğim. Kablolarımız hazır zaten. Sonrasında elektriğe geçeceğim. Tam arabaya bindim ki yanıma bir karavan yanaştı. Almanya'dan gelmişti. Güle güle güzel karavan. Görüşürüz belki ileride.